Türk sanat müziğinin unutulmaz isimlerinden Zeki Müren, ölümünün 27. yılında son yıllarını geçirdiği ve ölümünden sonra müze olarak düzenlenen Muğla'nın Bodrum ilçesindeki evinde anıldı. Sanat Güneşi olarak tanınan ve mal varlığını Türk Silahlı Kuvvetleri Mehmetçik Vakfı ve Türk Eğitim Vakfı'na bağışlayan Zeki Müren için düzenlenen mevlid programında katılımcılara lokum ve lokma ikram edildi. Sanatçının müze olarak hizmet veren iki katlı evini ziyaret ederek eşyalarını inceleyen vatandaşlar hatıra fotoğrafı çektirdi. Etkinliğe katılan Türk Silahlı Kuvvetleri Mehmetçik Vakfı Genel Müdürü Emekli Tuğgeneral İsmail Şanlı, sanatçıyı anmak için toplandıklarını belirtti. Türk Eğitim Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Şükrü Tekbaş ise Zeki Müren'in sanatçılığının ötesinde gönlü zengin, büyük bir bağışçı olduğunu söyledi. Sanatçının şiir yazıp desen çizerek sesiyle, kıyafetleriyle öne çıktığını aktaran Tekbaş, Zeki Müren'in bursu sayesinde gerek Mehmetçik Vakfı, gerek Türk Eğitim Vakfı binlerce gence okuma imkanı vermektedir. Sadece Türk Eğitim Vakfı şimdiye kadar Zeki Müren Fonu'ndan 4000'in üzerinde kişiye burs sağlamıştır. Bu yılda 145 öğrenciye ayda 2500 lira burs verilmektedir diye konuştu. Anma programına eşi Yasemin Çit'le katılan Bodrum Kaymakamı Mustafa Çit müzeyi gezdi.